Songül?
Efendim abla.
Ablam ne oldu?
Annem kuzumu kesti.
Ne ya?
Tam kuzumun başını okşuyordum. Annem geldi, çeki çeki aldı, götürdü. Sonra bacağından oraya astı, boğazını da kesti.
Geçti canım. Geçti, geçti, geçti bir tane. Hadi gel içeri gidelim, olur mu?
Olur.
Gel.
Neredesin sen kız?
Suya gittim ya anne.
He, membana mı indin? Kuyu mu kazdın da? Kaç saat oldu?
Anne!
Ne?
Kuzuyu niye kestin? Songül çok seviyordu onu.
Hesap mı vereceğim sana, ha? Bir aydır bir dirhem et girmiyor boğazımızdan. Kız sus! Dırlama. Zaten her yere pisliyordu hayvan. Şuna bak, bir de hesap vereceğim ona.
Gel kuzum, gel bir tane. Gel, gel, gel. Otur. Songül tamam ablam.
Yapma dedim ama biliyorsun anan işte.
Kurt gibi açım valla. Oh.
Hadi yiyin bakayım.
Benim çıkmam lazım.
Kızım bir erken kalk ya, bir erken kalk ya.
Abla eğer maaşını aldıysan bana bir 50 liracık verebilir misin? Okula lazım da.
Akşama belki ablacığım. Akşama belki.
Neyse peki madem. Hadi afiyet olsun.
Meliha okuldan hemen eve ha.
Tamam anne tamam.
Abla benim kuzumu mu yiyor?
Aç bakayım.
İstemiyorum.
Güzel kızım aç ağzını Songül'üm.
İstemiyorum.
Kız eşek gibi açacaksın.
Anne.
Yemeyeceğim.
Zıkkımın kokunu ye.
Getir ama Ülfet ha.
Sana ne oluyor Rüstem, sana ne oluyor? Ya kendini adam sandın da efelik mi taslıyorsun şimdi bana? Para mı getiriyorsun? İşe mi gittin? Önünüze 2 dirhem et koydum da hata mı ettim?
Anne!
Bak sen sus. Sakın ağzını açma. Kızım bu yaşına geldin, hayırlı bir kısmet bile getirmedin ya. Senden hayır yok zaten. Ben Meliha'mı beyaz eşyacı Sıddık'a vereceğim.
Saçma sapan konuşma anne.
14 tane apartmanı var.
Yeter ama. Benim kardeşim okuyor daha.
Okuyor da bana mı okuyor ha? Şuna bak. Ya üçgenin iç kenarlarını öğrenecek de benim başım göğe mi erecek? Ne diyor bu Rüstem ya? Ya ben kasaba manava üçgen mi ödüyorum kızım? Bak ben bu yaştan sonra rahat edeceğim, anladın mı?
Tabii anne. Sen rahat et. Milletin anası çocukları için ömrünü çürütsün. Sen rahat et. Kızların kurda kuşa diri diri yem olsun. Sen rahat et.
Başım şişti, yemin ediyorum başım şişti bıdı bıdı.
Ana mısın sen be?
Kız sen ne diyorsun bana? Sen ne biçim? Ya dur bir ya, bir dur ya Rüstem ya.
Babam, babam iyi misin?
Ya vallahi burnumdan getirdiniz ya. İki lokma şeyi burnumdan getirdiniz. Vallahi bak iştahım kapandı ya. Kız vallahi bak aklınıza iyice sokun. Bak ben bu evde çürümeyeceğim. Anladınız mı? Çürüye çürüye ölmeyeceğim bu evde. Ya vallahi bak iştahım gitti. Tepeme çıkardınız her şeyi ya.
Baba. Ne?
Oy kızım hoş gel. Yavrum korkma, bir şey yok kız. Meyve kesiyordum, elimde kalmış. Gir içeri gir gir. Ayazda kalma. Hoş geldin, hoş geldin. Gel. Çok komiksin kızım ya. <laughs> Allah Allah.
Hoş geldin abla.
Kızım angut angut bakacağını alsana ablanın elinden paketleri.
Aa ablam pırasayla lahana getirmiş. Niye zahmet ettin ablacığım?
Konuşma da götür mutfağa hadi.
Zümrütüm, yavrum. Neyin var? Suratın sirke satıyor yavrum.
Ferit abi kaza geçirdi anne. Durumu ağır diyorlar.
Vah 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 vah. Hii. Yavrum, dağ gibi adamdı değil mi? Neyse yavrum, ne yapacaksın işte. Allah şifasını verir inşallah tez zamanda. Kız Ferit kim, Ferit kim?
Kim ki Ferit? Ay anne ne bileyim ben be.
Bir şey de bil ne olur. Oy Zümrüt'üm. Zümrüt'üm benim yavrum. Kızım Mela oturacağına bir yastık ver. Görmüyor musun ablanın arkası bomboş? Hah.
Ablam, rahat mısın?
Ay canım benim ha.
Bir tane daha vereyim mi? Çay koyayım mı sıcak sıcak içerisine?
Sus Allah'ım yarabbim ya.
Yok istemem. Ne oluyor anne?
Of yavrum ya. Ben sabah babanla sana çok kötü davrandım ya. Vallahi bazen bu kafam bir garip oluyor ya. Yavrum ne olur affet beni ha. Kusura kalma kuzum.
Estağfurullah anne, o nasıl söz öyle?
Uy, kınalı kuzum benim. Hiç de kin tutmaz benim yavrum, hiç. Sana bir su ısıtayım mı? Ha, zaten bak hazır sayılır. Senin sırtını bir öfeleyim mi yavrum ha? Rahatlarsın.
Yok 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 anne.
Kuzum rahatlarsın, iyi gelir vallahi bak. Ha?
Yok yok anne, babam nerede?
Yatsıya gitti, birazdan gelir. Songül de uyuyor, onu da kaldırırım. Sonra size güzel bir sofra hazırlarım inşallah. Ah.
Bu arada bugün maaş verdiler de. Bunun içinden 50'yi ayır. Melia'nın okul parasını verirsin, olur mu?
Ha yok, gerek kalmadı, biz hallettik annemle.
Evet hallettik hallettik. Hiç sen üzülme, tasalanma kuzum. Hani kuzunun artanını da ben kasap burana sattıydım. Onun parası bize epey bir zaman gider. Sen bunu çantana koy yavrum. Biz biterse senden isterik. Hı hı.
İyi tamam.
Ha şey ablacığım, benim yarın trigonometri sınavım var, ona çalışmam lazım. Allah'ın izniyle bu sene takdirname getireceğim inşallah.
Ne ya kız, cavcavlanıp durma da git trigonometre mi çalışıyorsun? Ne çalışıyorsan çalış ya. Öp ya. Uzattıkça uzatıyorsun ha. Vallahi ya bazen bu öyle bir geveze oluyor ki. Of. Oy. Oy benim ilk göz ağrım. Güzel gözlüm. Kınalı kuzum.
Kız söyle bakayım bu kuşların bana dediği doğru mu kız?
Ne kuşu anne, ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum senden bugün.
Kız biri sana talipmiş onu diyorum yavrum. Adil Demirkan sana yanıp tutuşuyormuş kız.
Yok yok öyle bir şey.
Ya bak Zümrüt'üm inkar etme, benden saklama, benim haber kaynağım çok sağlam.
Gülsüm dedi değil mi?
Kızım ne fark eder kimin dediği, mühim olan senin saadetin, mürvetin. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne zaman istemeye geliyorlar ha? Ne zaman söz keseceğiz?
Ne sözü anne ya? Söz möz yok. Unut, çıkar aklından. Aa.
Kız böyle bir şey akıldan çıkar mı hiç? Dur bakayım sen bir. Kızım o ne demek Zümrüt ha? O ne demek anlamadım ben. Ay tabii ya, tabii ya. Sen şimdi böyle istemem yan cebime koy falan yapıyorsun. Tabii canım nazdan nazdan olur olur kızım.
Yapamam, istemiyorum. Kurban olayım, ısrar etme.
Kız ne demek yapamıyorum ya? Bu ne diyor ya? Kız Zümrüt, sen ne diyorsun kız ben anlamadım. Kız dur bakayım sen bir dur. Ne o lan yapamam istemiyorum, niye istemeyesin?
Sevmiyorum. Ben Adil Bey'i abim gibi görüyorum.
Kız ne demek sevmiyorum? Kız niye sevmiyorsun Allah Allah?
Anne, ayağına paspas olayım, üstüme gelme.
Bak kızım bu sevgi denen şey nedir? Böyle ekmeğin arasına konup yenen bir şey mi ya? Sonra seversin. Bak ben de babanızı sevmiyordum ilk zamanlar. Vallahi tiksiniyordum ya.
Yapamam, istemiyorum, olmaz.
Bu ne diyor ya? Kızım sen ne diyorsun ha? Ha? Sen ne diyorsun ha? Sen ağa kızı mısın?
Anne bırak. Anne bırak.
Paşa kızı mısın da istemiyorum diyorsun.
Anne!
Ne demek kız bu istemiyorum, sevmiyorum. Senin haddine mi düşmüş Adil Demirkan'ı istememek?
Anne ne yapıyorsun?
Bak Zümrüt yavrum, ailemizin istikbali senin elinde. Nankör!
Anne bırak.
Bak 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 sen tamam.
Anne, anne bırak.
Senin ben aklını başına getirmesini bilirim, anladım ben seni.
Anne! Anne ne yapıyorsun? Anne!
Gir içeri.
Anne dur.
Ben senin aklını başına getirme. Gel anne. Şuna bak. Sen çok şımardın çok. Senin o diklenen burnunu kırar, elini veririm.
Anne!
Şuna bak ya.
Anne ne yapıyorsun ablama?
Kızım sen niye benim ayağımın altı?
Anne yapma ne olur anne!
Ya Meliha kaç kere söyleyeceksin ayaklarımın altı dolaştırma diye bunu. Bunalıma girecek sonra kız ya.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Allah Allah! Delirttiniz beni vallahi bak delirttiniz.
Anne! Ne olur yapma!
Bana bak kız Zümrüt! Aklın başına gelene kadar çıkmayacaksın oradan.
Anne yapma!
Seni doğuracağıma taş doğuraydım hiç olmasa inşaata temel olaydı.
Anne kurban olayım aç!
Bağır bağır daha çok bağırırsın sen.
Anne! Anne aç şu kapıyı!
Biz burada itten aç yılandan çıplak haldeyiz. Haspam neymiş? Demirkan konağına gelin gitmeyeceğim diyor.
Anne kurban olayım aç! Anne!
Kız sen kimsin ha? Kimsin lan kör?
Anne aç ne olur anne!
Aklın başına gelene kadar oradan çıkma bakayım sen ne oluyor? Şuna bak.
Baba!
Baba?
Kurtar ablamı.
Ne diyor bu kızım?
Annem ablamı kömürlüğe kilitledi.
Bana bak bacaksız. Gir içeri çabuk jurnalcı. Kız sen de niye girip duruyorsun ha? Mela kaç kere söyleyeceğim sana ben. Defol git.
Ya ne biçim anasın sen ya? Delirdin mi?
O biçim anayım.
Babam?
Kızım! Zümrüt kızım!
Babam?
Kızım! Zümrüt!
Baba? Babacığım.
Kurtaracağım seni kızım.
Baba.
Boşuna uğraşma Rüstem.
Anne. Anne ne olur aç.
Çıkartacağım seni kızım.
Lan boşuna uğraşma dedim sana.
Babacığım.
Ya sen manyak mısın kadın? Sen ne istiyorsun kızdan? Ne yaptın kız sana ha?
Anne. Anne ne olur aç.
Kısmeti çıkmış kısmeti. Evlenmem diye tutturmuş. Hem de kiminle biliyor musun ha? Adil Demirkan'la.
Adil Bey'le mi?
He Adil Bey ha. Bir de bizden saklıyor hasbam. Kız sana emzirdiğim süt haram olsun. Zehir zıkkım olsun inşallah.
Gönlü yok demek kızın.
Ne gönlü be? Ne gönlü ha? Benim açlıktan bağırsağım midem sünmüş. Parasızlıktan imamım gevremiş. Ne gönlü? Hamına gider kurna beğenmez. Düğüne gider zurna beğenmez.
Çıkartacağım seni kızım.
Baba.
Çıkartacağım buradan. Bekle kızım.
Şu hallere bak Allah aşkına, şu hallere bak.
Çıkartacağım. Kurtaracağım seni.
Katranı kaynatsan olmaz şeker, cinsine tükürdüm cinsine çeker.
Baba.
Hadi lan. Hadi. Hadi bir işe yara. Açıl lan. Açıl lan.
Ha ha açarsın. Açarsın he.
Kurtar kızını topal üstem. Kurtar kızını. Kurtar.
Baba.
Bekle kızım. Bekle kızım. Hadi. Hadi üstem. Hadi bir işe yara. Anan haklı kızım. Benden baba da olmaz.
Babam.
Koca da olmaz.
Ağlama babam.
Ben adam değilim.
Ağlama babam. Ağlama.
Otur kızım otur.
Sen hep beni kötü bildin değil mi? Benim anam gaddardır. Benim anam acımasızdır dedin. Olsun. Sen yine öyle bil kızım. Sen anandan nefret et. Ben sineye çekerim. Sen benim doğduğum yerleri bilmezsin. Uzaktır, çoraktır, sarptır. Yarı aç, yarı tok girdik yatağa biz kızım. Sonra evlendim. Ha buraya, bu mahalleye gelin geldim. Belki bahtım döner dedim. Belki. Dönmedi. Bu kalbe kadar dönmedi. Hep fakirlik, hep kahır, hep kahır. Aha işte. Çok bir şey istemedim ben. Karnım doysun. Kışın yakacak odunum olsun. Bir de çamaşır makinem olsun istedim otomatik. <laughs> Bir de koltuğum olsun istedim böyle L olanından var ya hani ondan. Başka da bir şey istemedim bu kör kaderden. Zümrüdüm, yavrum, güzel gözlüm. Elimize bir fırsat geçmiş yavrum, deme sakın bunu. Hadi beni geç. Songül'e yazık değil mi? Babaya yazık değil mi? Meliha'ya yazık değil mi yavrum? Kurban olayım bak, yollarına kurban olayım, onları kurtar bari. Böyle fırsat bir daha ele geçmez yavrum benim. Gel Adil Bey'e bak hadi. Hem yavrum, sonra çok geç olur. Bir gün aynaya bakarsın ki benim gibi kocamızsın. <laughs> Yolun çıkmaz bir sokak. Heba olursun vallahi. Kurban olayım kızım benim yavrum. Heba etme kendini. Hadi yavrum. He mi yavrum? Ha? He.
Mümkün değil.
Niye?
Anlasana. Mümkünatı yok.
Kız niye?
Sorma. Sorma artık. Yaz kafana iyice. Adil Bey'le evlenmeyeceğim. Olmaz diyorum anne, olmaz.
Kız bu inat niye? Günah benden gitti.
Alo. Gülsüm, Dilek Ağacı'na gel hemen. Konuşmamız lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.